Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da üç tane eşitsizlik sorusu var. Böyle görüntülerine bakma, çok kolay. İkisi benim, biri senin. Bak burada bir aralık var. Ortasında da iki x eksi yedi var değil mi? X'in çözüm kümesi. Amacımız şu abi. X'i yalnız başına bırakmak. Bunun için de ne yapıyoruz? Şöyle yapın bakın. İçerideki grupta X'i yalnızlaştırmaya çalışacağım. Hep ters hareket yapacağım. Bak mesela eksi yedi var ya, her tarafa artı yedi ekle. Her tarafa yap ki dengeyi bozma. Buradan ne kalıyor? dört. Şuradan devam ediyorum. Bak artı yedi eksi yedi ne yaptı abi? Birbirini götürdü. Sonrasında burasında on altı kaldı. Ve daha sonra çarpım durumunda iki var değil mi? Çarpımsa sen ne yapıyorsun abi? Bölüyorsun. ikiye bölersek şurada iki kalır. Eşitsizliğin altında eşitlik varsa aynen taşı. Bak şu arkadaşlar gitti x. Buradan da ne kalır? sekiz değil mi? Bunu parantezli şekilde yazacak olursak bak şurası kapalı aralık diyoruz. Eşitlik varsa köşeli parantez koy. Eşitlik yoksa açık aralık şeklinde bırak. Bu soruya geçtiğimizde yine aynı şekilde davranıyorum. Artı bir var ya abi, her tarafa eksi bir ekle. Eksi bir eklersek şurası altı yapar. Bak artı eksi birbirini götürdü. Bu tarafta da ne kaldı abi? yirmi bir değil mi? Çarpım durumunda bir üç var. O zaman biz ne yapıyoruz? Bölüyoruz abi. Her tarafa ama. Şuradan devam ettirirsem bak iki kalır. Buradan da giderse x. Şurada da ne kaldı? yedi. Yazalım hadi. Bak ikiyi yazdım şöyle. yedi için şurada eşitlik olduğundan dolayı kapalı aralıkla gösteririm. Burada da sıra sizde.